Bir zamanlar iki horoz vardı. Bunlardan biri gübreliklerde eşinir, öteki damın üstünde dururdu. İkisi de birbirinden kibirliydiler. Ama acaba hangisi daha başarılıydı? Bu konuda senin düşüncen nedir? Ama biz sen ne dersen kendi düşüncemizi muhafaza edeceğiz. Tavukların gezdiği avlu, gübre yığını duran avludan bir tahta perdeyle ayrılmıştı. Burada da kendisinin bir gübre bitkisi olduğunu bilen iri bir hıyar büyümekteydi. Hıyar kendi kendine kişinin hıyarlığı doğuştandır diyordu. Herkesin hıyar olarak doğmuş olmasına imkan yok. Muhakkak başka canlı yaratıklar da var bu dünyada. Tavuklar, ördekler, komşu avludakilerin hepsi birer yaratık. İşte şimdi şu uzun tahtanın üstünde konmuş olan çiftlik horozunu görüyorum. Herhalde onun önemi çatının üstünde rüzgarların yönünü gösteren horozunkinden çok farklı, öyle yüksek bir yere oturmuş ki ötmesi şöyle dursun, gıcırdamasına bile imkan yok. Ne tavukları ne de civcivleri var. Sadece kendini düşünüp yeşil yeşil pasterliyor. Hayır, çiftlik horozu muhakkak daha başka bir yaratık. Bakın nasıl dolanıyor çevresini. Yürümüyor, dans ediyor sanki. Ötüşünü dinleyin, bir musiki. Onu nerede görseniz mutlaka bir şeyler işitirsiniz. Gerçekten bir borazandır. Şimdi keşke buraya, içeri girse de beni gövdemle, yaprağım, yaprağımla birlikte ise onun kafasının içine kadar çıksam, bu ne mutlu bir ölüm olurdu benim için. Hıyar böyle söylüyordu. Gece yarısına doğru korkunç bir fırtına çıktı. Tavuklar, piliçler, hatta horoz bile kendilerini korumak için birer köşeye büzülmüşlerdi. İki avlu arasındaki tahta perde büyük bir çatırtı ile yıkılmış, kiremitler aşağı düşüyor ama çatıdaki horoz her şeye rağmen yerinde sımsıkı duruyor, yanına bile dönmüyor, dönemiyordu. Halbuki henüz gençti, yeni dökülmüştü ama buna rağmen ihtiyatlı, olgun bir horozdu.
Doğduğu günden beri ciddi, düşünceli hareket eder. Gök altında uçuşan kuşlara, serçelere, kırlangıçlara hiç benzemez. Hepsini hor görür. Şu cırlak kuşlar derdi onlar için. Hepsi ne kadar bücür, ne kadar bayağı şeyler. Gerçi güvercinler büyüktü. Beyaz sedef, beyaz sedef gibi parlak, bir dereceye kadar kendisine, çatı horozuna benziyorlardı. Ama şişmandılar, aptaldılar. Bütün düşündükleri sadece karınlarını şişirmekti. Onlarla düşüp kalkmak yalnız can sıkıntısı veriyordu ona. Diğer kuşlar da aynı şekilde onu ziyaret etmeyi ihmal etmez. Ona yabancı memleketlerden, hava kervanlarından söz açar, yırtıcı kuşlarla aralarında geçen korkunç eşkıya hikayelerini anlatırlardı. Bunlar ilk dinlendiği zaman yeni olurdu onun için. Çok zaman eğlendirmişti onu. Ama sonra sonra tekrara düştüklerini, durmadan aynı şeyleri anlattıklarını fark etti. Bu da tabii can sıkıcıydı. Kendileri gibi her şey can sıkıcıydı. Hiç kimse kendisiyle düşüp kalkmaya layık değildi. Hepsi tatsız, tutsuz şeylerdi. Hiçbir şey yaramaz bu dünya diyordu kendi kendine. Hiçbir yerde boş lakırdıdan, gevezelikten başka bir şey yok. Çatı horozu malum deyimiyle kendini beğenmişti. Ama kendini beğendiğini farkında olsaydı hıyar için daha ilgi çekici olacaktı. Fakat hıyar sadece şimdi onun avlusunda bulunan çiftlik horozunu görüyor, yalnız ona değer veriyordu. Uzun tahta rüzgardan devrilmiş, şimşekler, gök gürültüleri artık dinmişti. Çiftlik horozu tavuklarıyla civcivlerine şu acayip horoz sesine ne dersiniz diye sordu. Bir kabalık vardı bu seste. Çekiciliği eksikti. Bunun üzerine tavuklarla civcivler gübre yığınına doğru koştular. Horoz da şövalye adımlarıyla onlara doğru ilerledi. Horoz, bir bahçe bitkisi dedi hıyar için. Bu üç, bu, bu, bu üç kelimeyle de geniş, derin bir bilgi sahibi olduğuna işaret etmiş oluyordu. Fakat bunu söylerken hıyarı da gagalayıp yemekte olduğunun farkında değildi.
Mutlu ölüm demişti hıyar bu ölüm için. Tavuklar geldiler, civcivler geldiler. Bir koşunca öbürleri de beraber koşuyor, gıdaklıyor, ötüyor. Horozdan başka bir şeye bakmıyorlardı. Hepsi övünüyorlardı onunla. Çünkü horoz onların kendi cinsindendi. Kikiriki diye öttü horoz. Civcivler çok geçmeden kocaman kocaman tavuklar olacaklar. Dünya tavuk çiftliğine haber vereceğim bunu. Tavuklarla civcivler de öterek, sesler çıkararak onun peşinden geliyorlardı. Horoz onlara büyük bir yeniliği ilan ediyordu. Bir horoz da yumurta yapabilir diyordu. Bu yumurtanın içinde ne var biliyor musunuz? Onun içinde ejderha var. Bakışlarına kimse dayanamaz onun. İnsanlar bunu bilir. Şimdi siz de öğrenin bunu. Benim içimde ne olduğunu öğrenin. Benim nasıl benzersiz bir kümes varlığı olduğumu bilin. Bunun üzerine çiftlik horozu kanatlarını çırptı. İbiğini böbürlenerek havaya kaldırdı. Bir daha öttü. Bütün tavuklarla küçük civcivlere adam akıllı bir çalımla seslendi. Fakat onlar aralarından birinin muazzam bir kümes varlığı olmasından eşsiz bir gurur duyuyorlardı. Şimdi hepsi çatıdaki horoz işitebilecek kadar sesler çıkarıyorlardı. Çatıdaki horoz bu sesleri işitti. Fakat gene de yerinden kımıldayamadı. Çatı horozu kendi kendine hepsi gevezelikten başka bir şey değil diye söylendi. Çiftlik horozu yumurta yumurtlamaz, ben de yumurtlayamam. Eğer yumurtlayabilseydim bir hava yumurtası yumurtlardım. Ama bu dünya bir hava yumurtasına da değmez. Hiçbir yerde gevezelikten başka bir şey yok. Artık daha fazla oturamam burada. Böylece çatı horozu kendi kendini kırdı. Hesap etmiş olması şüphesiz ama gene de çiftlik horozunun çarpmasıyla öldüremedi. Tavuklar böyle düşünüyorlardı. Acaba ahlak kaideleri buna ne der? Ötmek, kibre düşüp kendi kendini kırmaktan yeğdir.